Merhaba arkadaşlar, bugün Zula videosu, Zula nasıl indirilir onun için göstereceğim. Abi bakın, şuraya Zula indir yazıyorsunuz abi. Sonra burada abi bak, Zula Türk yapımı online silah ve savaş oyunu diyor. Türkiye'nin en iyi Zula olan o ne? Heh. Şimdi bakın, burada hemen indir diyor. Ona tıklıyorsunuz. Sonra buradan kayıt ol diyor. Kayıt olmanıza gerek yok zaten. Her Türk'ün doğuştan Zula hesabı oluyor. Bunu biliyorsunuzdur belki. TC kimliğinizi yazarak alabilirsiniz. Sonra buradan indire tıklıyorsunuz. Sonra buradan kaydet tıklıyorsunuz. Burada inmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi indi. Sonra böyle tıklıyorsunuz abi. Buna evet diyorsunuz. Vermezseniz indiremezsiniz. Tabi Windows 10'sa. Sonra buradan güncelleme listesi indiriliyor ya arkadaşlar. Bu indikten, yani bu dolduktan sonra TC kimliğinizi ve şifreniz olarak da doğum tarihinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. O zaman hesabınız zaten otomatik oluyor. Ondan dolayı açmanıza gerek yok. Yorumlara hesaplarınızı yazın. Ben 10.000 ZA vereceğim arkadaşlar. %100 gerçek. Görüşmek üzere.